Arkadaşım eve davet etti. Gidiyorum. Yani saat şu an altı buçuk yediye geliyor. İşte gece geleceğim eve tekrar. Ve yağmur başladı. Yani yürüyerek yirmi dakika falan evleri. Otobüse baktım. Yoktu. Şemsiye de bulamadım. Öyle yağmur yağıyor. Yürüyorum. Çok yağmıyor. Bu güzel bir şey. <laughs> Sırılsıklam olmayacağım. Öyle. Bu şey video çekmek kanıma mı girdi? Ne denir ona? Öyle bir şey. Hani artık böyle refleksen çekmek, çekme ihtiyacı duyuyorum. Sanki böyle çekmem gerekiyormuş gibi, ne yapmamı anlatmam gerekiyormuş gibi falan. Bugün saçlarımı kestim. Anlatacağım bir dakika. Dur, kombinim çok çirkin, bir dakika. Evden ilk bulduğum ceketi aldığım için kırmızı şeyin üstüne turuncu ceket giydim. Kapatayım ceketin önünü, anlatacağım. Bugün saçlarımı kesecektim. Bir tane uzun saçlı arkadaşım var. O da sürekli ben saçlarımı keseceğim, saçlarımı keseceğim deyip duruyordu. Ama bir türlü kesmiyordu. Bir ay falan oldu herhalde de. Bak ben keseceğim, sen kesmedin hala, keseceğim diyordun falan dedim. Dedi ki işte kuaföre gitmem lazım. Kuaföre gidemedim bir türlü falan. E dedim kendin kes, bak ben kendim kesiyorum falan. Ona böyle YouTuber'lık yaptım. <laughs> Video çektim, keserken onu attım falan. Anlattım, gösterdim. Yani içimde var bu YouTube şeyi. Yanından bir abi geçti. <laughs> Hoş değildi. Öyle. Şimdi yürüyorum, gidiyorum arkadaşıma. Yağmur çok hızlan, hızlandı. Acaba bir yerde durup yağmurun dinmesini beklesem dedim de yürüyeceğim ya, devam. Ben çok büyük bir gerizekalı olduğum için yanlış durak demişim. Tipime bak. Tut beni, çek çek. Yanlış durak demişim. Bir önceki durak demişim. <laughs> Çok iyi bu arada. Ay çok iyi.
Harika. Süper.
Şurada saç kurutma makinesi varmış. Nerede? Görüyor musun? Oradan al dedi ama burada değil. Şu dolabı aç bakayım. Orada havlular vardı gerçi.
Hah burada.
Orada.
Oha oha bunlar ne böyle?
Ne var lan?
Bilmem. Börek olan şey kötü olmasın.
Aç şunu bakayım.
Abi harika aktivite bu arada ama gelirken ne biçim korktum. Tam otobüsteyken yanımıza e, şey çaktı yıldırım.
Niye korktun? Şimşek.
Gerçekten abi çok kötüydü.
Ha.
O kadar yakından ilk defa öyle şey yaptım.
Bunun bilimsel bir şey vardı. Şimşek yere çakan, yıldırım buluttan buluta olan bir şeyler vardı, evet.
Ha öyle öyle bir şeydi aynen.
Ben bir durak önce inmişim de yanlışlıkla.
Ha.
Yıldırım yere, şimşek buluttan buluta mı?
Evet.
Tamam. Bu bilgiyi de kaptığımıza göre.
Ne ne dediğini.
<laughs> Şimşek buluttan buluta, yıldırım yere dedi.
Ee.
Bir durak önce inmişim.
Hı.
Bulamadım evi. Orada bir tane hırdavatçıya girdim.
Oo.
Çocuk vardı bir tane benden küçük. Abla gel abla diyor. Otur gel diyor lan. Merhaba dedim, evi bulamadım dedim. Çocuk da bana gülüyor, kendi evimi bulamadım sandım. Abla nasıl evi bulamadım diyor. Abla. Abla yok. Sonra Ezgi'yi aradım işte. Sonra yanlış yerde indiğimi fark ettim. Salak salak.
Abi.
Ay.
Ama o camlı yerin orada bak üşüttüm de.
Bu nasıl çalışıyor? Ben ben hasta olmam öyle.
Soğuk yani.
Nasıl saç kurutuyor böyle?
Bir şey söyleyeyim mi? Çok romantik.
Ay ama çok güzel bir gün olacak diye düşünüyorum. Çok güzel başladı.
Evet.
Salataya nar ekşisi.
İstediğin gibi olur.
Bu soru banaydı bir kere. Sen ne abla cevap verirsin?
Ha öyle mi?
<laughs>
Bir dakika.
Ben senin makarnana laf ettim mi?
Bir dakika, makarna yemiyor mu?
Ha. Olur olur.
Makarna yemiyor mu?
Hayır öyle değil. Makarna senin, salata benim uzmanlık alanım ya.
Ha, öyle mi falan?
<laughs> Devam.
Şey.
<laughs>
Ezgi gelip bizi bakıyor mu? Yok, daha yemek yapıyor. No, ne yapacağız?
Tamamdır. Bir daha.
Şey mesela bu saat.
Saat sekiz, on bire kadar falan.
Bir sal da Ezgi çalsın, azıcık dinleyek be.
Evet ya Ezgi lütfen.
Hadi hadi.
Onları anlıyorsun, ben anlayamıyorum.
Sanki Fransızca biliyormuş gibi değil mi? Far- farklı bir dil.
Ama farklı bir dil gerçekten. Hep dinlediğim şey. Ay gel. Ay. Feyza ilk önce saçımı kurutuyorum, şimdi de birlikte piyano çalacağız. Bence bu bir teklif. Peki Ezgi bu pedallar ne?
Onlar eee,
Yani.
en sağdaki pedal.
Evet.
Bu.
Evet.
Araba kullanıyormuş gibi hissettim. Gaz, fren, debriyaj.
En sağdakine bastığınızda sesi uzatıyor.
Bir de yapmadan yap bakalım, farkına bakalım.
Çok güzel yapıyor bu arada.
Sesleri karıştırıyor gibi bir şey.
Sesi çok güzel yapıyor.
Ee, ortadaki pedal bu piyano dijital olduğu için pek işe yaramıyor.
Hı. Normal.
Ortadaki pedal normal.
Ne işe yaraması lazım?
Normal.
Normalde konsol piyanolarda sesini azaltmak için kullanılır. Ama bu
Hmm.
Hı.
dijital zaten ses şeyi olduğu için işe yaramıyor ortadaki.
Ayarı var, ses ayarı var onun için. Hı hı. Soldaki.
En soldaki de sesi kesmek için.
Baya bir araba kullanıyormuş gibi basıyorum ha.
Piyanoda zaten şey kullanılır.
Agresif çalıyor.
Sağ olun.
En sağdaki kullanılır.
Evet. Daha güzel yapıyor zaten.
Aynen.
Kalın kalın agresif. Evet. Peki eski bu siyahlar ne?
Ha?
Bunlar?
Onlar da, onlar da tuş.
Onlar da tuş.
Onlar...
<laughs>
Onları nasıl anlatacağımı düşündüm.
Tuş. Onlar da tuş. Ay çok araba kullanasım geldi şu an şu alttaki pedallardan dolayı.
Hayır ben de daha çok buna öğrenesim geldi. Ezgi ya.
Aa, bağlama.
Evet ben bunu biraz önce yaptım.
Ben biliyorum çalmayı.
Hmm.
Geçmişim var. <laughs> Bağlama geçmişim.
Hep bunu müzikçi şey yapmıştı da ben takmamıştım. Benim modum. <laughs> Ama şu an hiç sıkılmadım. Harika ya. Yanlarını düzeltiriz.
Okey. Ben hiç anlamıyorum biliyorsun böyle şeylerden. Daha yeniyim.
Yükümden daha yeni kurtuldum.
<laughs>
Abi delirmelik ya. Ben de bugün düşündüm, tamam mı?
Neyi düşündün lan?
Arada böyle düşünüyorum.
Ne düşündün?
<laughs> Şey, ben şey zannediyorum.
Ne delirmelik?
Mesela sizi şey olarak görüyorum. Böyle ne bok yesem de beni kabul edersiniz falan diye şey yapıyorum.
Evet, ben ederim zaten.
Zaten öylesiniz de ama öyle değilmiş yani. İnsanlar benim onların üstüne yapıştırdığım etiket gibi özgür ya da şey düşünceli değilmiş.
Evet, insanlar yobaz zaten, evet.
Yani hiç yani onu şey yapmıştım dedim ama onu da öyle zannettim. Şey. İnsanlar hep gibi zannediyor. <laughs> Böyle çıkmıyorlar.
İşte o yüzden benim hiç arkadaşım yok.
Neyse işte öyle oldu, ben dedim ya işte arada geliyorlar bana böyle düşünme perileri.
Şu benim, ben bunu seçtim.
Tamam al çıkart.
Hitler bıyığı istiyorum. <laughs> Sen hangisini istiyorsun?
Ay, ay yapıştıramadım ben.
Hmm, o olur olur tamam.
Sana bu. Sana bu.
Şunu kapatalım, nereden kapatıyoruz? Hı. Çok güzel oldu. Şey oldum. Neydi bu? Aa, ne bu ne? Üçüncü olmuştu.
Osmanlı bıyığı.
Hayır hayır, üçüncü olmuştu. Neydi o?
Ne üçüncü oldu?
Bakayım.
Ee, bilmem kime benzeyenler yarışmasında üçüncü olan kimdi? Şey ya, kendine benzeyenler yarışmasında üçüncü olmuştu.
Bilmiyorum.
Hayır hiç bilmiyorum.
Şey ya, şapkası var.
Ne ya?
Abdülhamit.
<laughs> Ya, bence bu yapışmadı da.
Hocam bıyık deyince aklıma Abdülhamit geliyor.
Hangisi?
Şey ya, kim o ya?
Neyse tutalım bıyığı.
Kendine benzeyenler yarışmasında...
Osmanlı bıyığı ya.
Hayır, kendine benzeyenler yarışmasında üçüncü olmuştu.
Bilmiyorum.
Bak şuraya yazabilir miyiz?
Hangi takacağım?
Hocam Hitler dedin. Şunu tak.
Bilmiyorum, vazgeçtim. Şurada bir çekici gel.
Kendine benzeyenler yarışmasında üçüncü olan kimdi ya o?
Tamam tak.
İsmi aklıma gelmedi.
Arkadaşlar acaba biz bunun altına bir şeyden çıkarmamız gerekiyor.
Aa, bunları hiç görmedim ben ama bu kim?
Kendine benzeyenler yarışmasında üçüncü olan kimdi? Kim diyor?
Yapışmıyor.
Evet, yakışmıyor.
Ağlayacağım şimdi.
Çok uzun süre beklediği için galiba.
Olabilir.
Charlie Chaplin ya.
Aa!
Yazmadan aklıma geldi şimdi. Charlie Chaplin ya.
Tamam tamam o adamın bıyığı o.
Evet değil mi?
Chaplin, Chaplin, Chaplin bıyığı.
Charlie Chaplin bir değil mi?
Ya da şey de olabilir Osman.
Ver bakayım.
İşte bu.
Bende de bende de ne malzemeler varmış ya.
Hmm, ah,
Hmm. <laughs>
Elim düşüyor.
ah. E efendiler bugün ne? Of. Arkaya doğrudur.
Gelin.
Arkaya doğru. Oh.
Gel gari hadi.
Çok bir tık lan. Aa. Hey, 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 hey.
<laughs> Bu çok komik çünkü zılgıt çekmeye çalışmış sanırım ama köpek avlaması gibi çıkmış sesi.
Ha, böyle mi? Çok mantıklı bu arada. Ezgi bir şey söyleyeyim, koyacağım bak. Desteğim. Görünmüyor mu?
Elimi de kolumu da bağla hadi. Bir odaya bir ömür hapset hadi.
Çok güzel fanteziler.
Becerebilirsen zapt et hadi. Yandım çok büyük.
E, işte.
Ben de mezuna kaldım. Ne var? Mezuna kalmak kötü bir şey değil.
İşte değil de çok şey yaptı.
Ben bu arada hayatımın en güzel dönemini yaşıyorum şu anda ya.
Çok kapandı ya.
Sen başarılısın.
Ha, aynen işte.
Biliyorum ya aman.
Ne? Hani denemelere giriyoruz. Ben hep e, okulda. Genelde değil, okulda birinci olduğumdan dolayı e, bizim okula göre şey oluyordu.
Genelde de kıçımın kenarı sanki kötü yaptı da.
Ne?
doksan yap, doksan yap diyordum.
Evet, ben ona şey yaptım.
doksan yapsan Sabancı'daydı.
Yapma, evet. <laughs> Hep zaten senin gazınla şey yapıyordum. T Y T çalışıyordum ben. <laughs> Çünkü hep bana şöyle, şimdi ben böyle ne? yetmiş net falan yapıyordum. Ne yetmiş ne ya? doksan neden yapmıyorsun? <laughs> Hep böyledir hep.
Net yetmiş ne ya?
Hep <laughs> Feyza'nın şeyiyle yani mesela ne üç dört beşinci sınav denemesine girerken işte yetmiş bekliyorum, ne yetmişi? doksan yapacaksın. <laughs> ama ama işte denemelerde.
Olsun bebeğim ya. Böyle olması gerekiyormuş. ODTÜ gelmesi gerekiyormuş.
Özür dilerim bölüyorum ama sen film izlemeyi sevmiyorsun.
Hı.
Bir tane genç kız var, çok güzel bir film döndürmüşler.
Biz miyiz?
Hı.
İzlesek mi?
Hı. Hı. Hı.
Diye yanımda tutuyorum.
Ciddi misin?
Evet.
Ya insan daha elektroşok, biber gazı tarzı şeyler taşır ama.
Bir şey söyleyeyim mi?
Öyle şeylerim olmadığı için bunu taşıyorum. Bu var yani şu an.
Çok havalı. Yapamadım bak. Kullanmayı biliyor musun?
Hayır be. Dışarı insanlara karşı hiç kullanmadım ki.
Tamam tamam sen neler yapıyorsun göster bakayım.
Hayır.
Oo, bu işte başka hiçbir hareket yok ki zaten.
Peki bunu şey, judo karate tarzı bir şeye gidiyordun o yüzden mi?
Evet, karateye gidiyorum.
Çocuğum şuraya bak. Tabii çok iyi. Ne kadar tatlı diş fırçası.
İşte onun arkasına takacağım.
Ha böyle mi? Aa, vay be. Teknoloji.
Tonik.
Ne var? İyi. Gel.
Gel.
Oraya yok
Gel gel. Gel.
Ya bir şey yok, paylaşmayacağım, gel.
gelmeme gerek yok. Yok hayır, paylaşacağınızdan değil.
Anı.
Neden? Gel. Daha sonra.
Girlsnight mı?
Hayır ya, insan insan.
Tamam tamam tamam.
Neyse daha sonra neyimiz varmış, bu ne? Ay, bu ne? Hiç bilmiyorum.
Abla şundan var mı? Bunun kokusu çok güzeldi. Ben de bundan süreyim.
Ben de kokayım. Aç bakayım, kokacağım.
Dibinde var.
Getir burnuma. Evet, güzel kokuyormuş.
Bu yüze sürülüyor. Nereye sürülüyor?
Hı hı, yüzüne.
Oku üstüne. Ne o?
Yüzüne sürülüyor, nemlendirici.
Hı, yataktan daha sağlıklı olacak yani.
Maalesef bizde başka bir havlumuz yok.
Akşam dördü de banyodalar. Alefe'de.
Ne yapayım, ellerimi yıkıyorum.
Ama sığmışlar, sıkıntı yok. Hatta daha yer var, sen de girebilirsin.
Çok iyi.
Ya bak. Çarpılıyordum senin yüzünden.
Senin gözlükler kaç numara kızım?
Numarası yok, filtre o. Alerjim var, ışık hassasiyeti.
Abla kaç bir.
Filtre. Bayağı kaliteyi düşürüyor.
Ha.
Bir takın. Yani görüntü kalitesi çok düşüyor ama işe yarıyor. Yani gözüm alerji olmasından kaçınıyor.
Anladım. İyi aman pek.
Doktora gittim. Göremiyorum. Sana gel.
Evet, harika.
Gece üç. Üç buçuk.
Abi uyku düzen harika bu arada.
Ayda yılda bir geliyoruz. Bütün şeylerden faydalanacağız.
Evet. Bütün Bacak çekmen lazım hocam. Sen de sıcak.